Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar çok güzel bir gün bugün. Bildiğiniz gibi bugün Özge Yağız'ın doğum günü. Arkadaşlar Gökberk Demirci bildiğiniz gibi şu an Marmaris'te ve Marmaris'e gitmenin nedeni ise hem Özge Yağız'ı görmek için ve onun doğum günü kutlamak için arkadaşlar çok güzel bir gün olacak. Sizlerle yepyeni bir kareler paylaşacağım. Arkadaşlar bundan sonraki videomda Gökberk Demirci'nin Özge Yağız için okuduğu bir şiiri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Özge Yağız'ın doğum günü kutlu olsun diyoruz. Nice nice bir yıllara arkadaşlar Gökberk Demirci ile birlikte arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.